Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. E, altıncı ciltte bin seksen yedinci hadis-i şerife gelmiştik. E, evet, zulümlerden bahseden Kitabul Mezalim bölümüydü. E, ve anhu, yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem e, kâle buyurdu ki el müslimu ehul müslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu. E, evet, onu e, ona zulmetmez ve la yuslimuhu ve onu teslim etmez. Yani zalime teslim etmez veya başına gelen musibete terk etmez. Ve men kâne fî hâceti ehîhi. E, hangi e, Müslüman kardeşinin hacetini görürse, yani ihtiyacını görürse, kânallahu fî hacetihi. Allah da onun ihtiyacını görür. Yani kim bir din kardeşine yardım ederse Allah da ona yardım eder. Ve men ferrece, kim çözerse, kurtarırsa an müslimin, Müslümandan kürbeten, bir sıkıntıyı, bir problemi, bir sorunu, bir derdi giderirse, ferrecallahu anhu, Allah da ondan giderir, çözer. Kürbeten min kurebi yevmil kıyame. Kıyamet gününün sıkıntılarından bir sıkıntıyı, bir e, derdi ondan giderir. Ve men setera, evet, kim de örterse, ve men setera müslimen, e, yani bir Müslümanı örterse, yani bir Müslüman ayıbını örterse, seterahullahu, Allah da ondan örter yevmel kıyame, kıyamet günü onun bir ayıbını e, örter e, buyuruyor. E, bin seksen sekizinci hadisi şerif. An Enes İbni Malik radıyallahu anh. Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unsur ehâke, kardeşine yardım et. Zalimen ev mazlumen, İster zalim olsun, ister mazlum olsun. Kale, dedi ki ya Resulallah, hâzâ nensuruhu mazlumen. Evet, bu mazluma yardım edelim. Fekeyfe nensuruhu zalimen. Zalime nasıl yardım ederiz dedi. Kale buyurdu ki te'huzu fevka yedeyhi. Evet, iki elinin üstünü tutarsın. Yani onu zulümden alıkoyarak ona yardım etmiş olursun buyurdu. Evet, burada şöyle fevki yedeyn, iki elin üzeri. Fevk lafzı mukhamdir, metruktur. Yahut istila ve kuvvetle zalimin elini tutup zulümden men etmekten kinayedir e, demişler.
E, peki şöyle aşağıya e, geçtik ve bununla ilgili bakın e, hani detay veriyor. Müslümanın Müslüman üzerindeki, Müslüman kardeş üzerindeki haklarını e, saymış. E, evet, zulme karşı e, bakın e, mazlumun yanında olmak. Bunlarla ilgili uzunca bahsetmiş fakat e, biz daha çok dedik ya hadislerle ilgileniyoruz. Onu da diğer kitaplarda zaten okuyoruz. bin seksen dokuzuncu hadis-i şerif. An İbni Ömer radıyallahu anhuma. Yine Abdullah İbni Ömer'den. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle ez-zulmü zulüm zulümatun yevmel kıyame. Kıyamet günü karanlıklardır. Yani karanlık içinde kalmaktır. Karanlıklarda kalmaktır. Burada zulmetmek. E, İbnül Cevzi ne demiş? Zulüm iki günahı ihtiva eder. E, biri haksız yere başkasının malını almak, öbürü de adaletle emreden Allahu Teala'ya muhalefet etmek ve onun karşısına çıkmaktır ki e, bu ikincisi insanların işlediği günahların en büyüğüdür diyor. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın zalim zulmet içinde getirilip ateşten bir tabuta konulur dediğini nakletmiş. E, kim? E, Kastallani onu nakletmiş. E, peki şöyle e, aşağıya baktık ve e, zulümden sakının. E, evet. Ey Muaz, asi olsa bile mazlumun duasından sakın. Çünkü mazlumun duasıyla Allah arasında hiçbir engel, hiçbir perde yoktur e, diyor. Evet, bin doksanıncı e, hadisi şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh. Evet, ondan nakledilmiş. E, Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kânet lehu mazlemetun li ahihi min ardihi ev şey'un. Evet, kardeşinin kendisinde bir mazlaması, yani bir haksızlığı olan kimse, min ırdıhi, yani işte malına tecavüzden veya başka bir şeyden kardeşine bir haksızlık yapmışsa, bir kimse kardeşine bir zulüm yapmışsa, fe fel yetehallelhu, onunla helalleşsin, minhu onunla el yevm bugün, yani dünyadayken helalleşsin. Bakın mazlame nedir? Zulüm, haksızlık demek. Yani kardeşine bir haksızlık yapmışsan diyor, e, onunla bu dünyada helalleş. Kable en la yekune dinarun ve la dirhemun. Yani dinar ve dirhemin olmayacağı günden önce, yani ahiret gününden, kıyamet gününden önce, ki orada dinar ve dirhem yoktur ki ona verip de hani helalleşsin. E, o yüzden bu dünyadayken helalleşsin. İn kâne lehu amelun salih.
Eğer e, o kıyamet günü diyor, e, eğer o zulmeden kimsenin salih ameli varsa uhize minhu bi kadri mazlamatihi. Ondan alınır e, ne kadar? Haksızlığı kadar. Yaptığı haksızlık kadar salih ameli alınır. Ve in lem tekun lehu hasenatun, eğer salih ameli haseneleri yoksa uhize min seyyiati sahibihi, e, sahibinin yani o haksızlık yaptığı kişinin kötülüklerinden, günahlarından alınır. Fehumile aleyhi, ona yüklenilir, yükletilir diyor. Evet, şöyle geçtik aşağıya, var mı? Şöyle aşağıda bakalım. Evet, e, zulüm ve tecavüz ettiği hak miktarı zalimin sevabından alınır. E, evet. bin doksan birinci hadisi şerif. An Said İbni Zeyd radıyallahu anh. Evet, ondan nakledilmiş. Kale dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Yekulu, şöyle buyuruyordu. Men zaleme minel ardı şey'en. Kim e, arzdan yani araziden, topraktan, arzdan e, şey'en yani bir şey alırsa zulüm ile, bakın zaleme, haksız bir şekilde başkasının arazisinden e, bir şey, buradaki bir şeyi bakın bir karış yer diye mesela çevirmiş. Bir karış yeri alırsa tuvvikahu min seb'i eradin, kıyamet gününde yerin yedi katı, bu seb'i aradin bakın yedi kat yer, tuvvikahu onun boynuna halka olarak geçirilir. Bu tavvaka halka yapmak, tuvvika halka olarak geçirilir. O haksızca aldığı yerin yedi katı kıyamet gününde boynuna geçirilir e, diyor. Burada şeyen yerine bakın e, şibren diye de gelmiştir e, diyor metindeki şibir. E, demek ki şeyen yerine şibir de bir karış demek. Başka metinlerde şibren diye e, gelmiş. E, yine bakın başka bir hadis-i şerif Ya'la Hazretlerinin rivayetine göre herhangi bir kişi başkasının toprağından bir karış yeri haksızca istila ederse, yani zorla alırsa veya işte kendi toprağına katarsa, Allah ona yedi kat yerin nihayetine erişinceye kadar e, tecavüz ettiği yeri, yani o sınırı aştığı yeri kazmasını e, emreder ve sonra onu Arasat meydanında beynen nas, yani insanlar arasında hesap bitinceye kadar boynuna halka gibi geçirirler. O yedi kat yeri, e, o gasp ettiği yeri boynuna halka gibi geçirirler diyor. Evet, bu konuda bakın birçok hadis-i şerif var e, ve benzer manalarda. bin doksan ikinci e, hadisi şerif. An İbni Ömer radıyallahu anhuma. Yine Abdullah İbni Ömer. Kâle kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men ehaze minel ardı şey'en.
Kim e, bi gayri hakkihi, yani haksız yere e, başkasına ait bir araziden, e, bir arsadan veya tarladan neyse, bu arz, arz hepsini bakın anlatıyor. Evet, o, o araziden bir şey gasp etse haksız yere, husife bihi yevmel kıyame, kıyamet gününde e, ila sebi aradin, yedi kat yere batırılır. Bakın bu husife batırılmak demek. E, batırılır. İla sebi aradin, yedi kat yere batırılır. E, evet, bu da bakın benzer manada az önceki hadis-i şeriflerle gelmiş. Evet, burada e, kalalım. E, bin doksan üçüncü hadis-i şerife geldik. E, inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.